Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivertli ekibe gönül veren, kalpleri sarı lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle ise kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Fenerbahçe sizler için ne kadar önemliyse bizler için de o kadar önemli. Ve sizler için küçük, bizler için büyük olan bu ayrıntıyı hatırlattıktan sonraki altını çizerek direkt Fenerbahçe'nin gündemine gireceğim. Evet, haftanın karşılaşmasına çıkıyor. Beşiktaş ve Fenerbahçe mücadele edecek. Bu karşılaşmanın favorisi olarak Fenerbahçe'yi söyleyebiliriz. Ritmini yakalamış gidiyor yükselişte ve rakiplerine hiç olmadığı kadar korku salıyor ve Fenerbahçe yakalamış olduğu form grafiğiyle birlikte yukarılara doğru çıkarken ezeli rakibi Galatasaray'ın puan kaybıyla beraber başlayan süreç içinde Türk futbolunda yaşanan bazı gelişmeler oldu. Galatasaray Türkiye Futbol Federasyonu'nu istifaya davet ediyor. Kavga büyüdü. Fenerbahçe tarafı da olayı daha farklı yorumluyor. Biz geçen sezon bu durumları yaşarken ki siz şu anda yaşamıyorsunuz. O zaman konuşmadınız, şimdi istifa istiyorsunuz. Canınız azıcık yandığında çareyi istifada arıyorsunuz gibi. Yani Fenerbahçe'nin çıkışı, Galatasaray'ın düşüşü diyelim. Şu an net olarak böyle de söyleyemeyiz ama Galatasaray'ı korkutmuş durumda. Bu korku yüzünden hat-trick şampiyonluğunu yakalayamayacak düşüncesiyle birlikte T F F'yi istifaya davet ediyor. Daha çok erken diyebiliriz. Evet, Fenerbahçe bir yandan yükselişini sürdürürken Beşiktaş maçı hazırlıklarını da sonlandırmış durumda. Ciddi bir müsabakaya çıkacak. Karşılaşmanın hakemi Mehmet Türkmen olacak ki bu karşılaşmanın düdüğü de bir hayli kıymetli. Ve diğer taraftan Fenerbahçe yükselişini sürdürürken transfer yükselişinde devam ettiriyor. Birbiri ardına gelen haberler var. Bu haberleri ben sizlere aktarmaya çalışacağım. Hızlı bir şekilde de geçeceğim. Ama bu transfer ilaç olacak dediğim isim en başta söyleyeyim ki Talisca arkadaşlar. Çünkü Talisca'ya Galatasaray'da talip yakından takip ediyor. Resmi bir teklifi yok. Fenerbahçe olayı bitirdi. Medina transferi de bitti cepte ve üçüncü transfer görüşmeleri de sol bek için yapılırken sol stoperde bakılmıyor değil. Detaylar var, aktaracağım. Bende kalın. Fenerbahçe'den transferde ters köşe Roberto Firmino bombası. Bu haberi ben yaptığım için gündeme getiriyorum ama bazen kendi yaptığımız haberlere de inanmıyoruz ama böyle bir teklif var. Fenerbahçe'ye teklif var. O yüzden aktarıyorum. Kanarya şu anda oyuncu için herhangi bir girişimde değil. Kanarya'nın en önemli transfer hedeflerinden biri de Anderson Talisca zaten. Bunu biliyorsunuz. Ancak yönetim Talisca'nın yanı sıra dünyaca ünlü bir yıldızın daha peşinde olduğunu yurt dışı basını iddia ediyor da dediğim gibi bir öneri transferi.
Al Ahly forması giyen santrafor Roberto Firmino'yu kadrosuna katmak için temaslara geçti. Brezilyalı golcünün Sarı lacivertlerle birlikte yeniden Avrupa futboluna dönmeye hazırlandığını ifade ettiler. otuz üç yaşındaki forvetin Suudi Arabistan macerası ilgisi de Firmino'nun üst düzeyde rekabet etmeye devam etme arzusu transferde belirleyici rol, rol oynadığını söylediler. Bunun yanı sıra Firmino'nun Jose Mourinho'nun planlarında mükemmel şekilde uyan bir isim olduğunda ayrıca vurguladılar. Tecrübeli oyuncuları tercih etmesiyle tanınan Portekizli teknik adamın Brezilyalı forveti kendi planında hücumda liderlik edecek ideal profil olarak tanımladığında servis ettiler arkadaşlar. Zaten böyle bir lider var. Artı bir santraforu daha var. Bu sezonki rakamlarına bakıyorum. on sekiz maça çıkmış, beş gol, bir asistle oynadı. Yani otuz üç yaşındaki isme sıcak bakacağını düşünmüyorum. Onlar sadece servis ettiler. Ha, iki futbolcudan birini tercih etmek durumunda kalsa bana kalırsa ter-, benim tercihim Talisca olurdu. Fenerbahçe'nin yıldızına Sevilla kancası, derbiyi tribünden izleyecekler ve o isim de Oğuz Aydın izlenecek. Uzun süre bekledi, kısa vadede döndü ve atmış olduğu gollerle dikkat çekmeye başladı. Başarılı futbolcu İspanya'nın köklü kulüplerinden Sevilla'nın takibi aldığını öğrendik arkadaşlar. İspanyol ekibinin scoutlarını yıldız futbolcuyu Fenerbahçe maçlarını takip edecekleri yönündeki haberi İspanyollar duyurdu. Oğuz Aydın'ın Beşiktaş maçında tribünden izleneceğini de ifade ettiler. Başarılı futbolcunun sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek. Ha, bu sezon verirler mi? Asla. Ve ilk ayrılığı da duyuralım arkadaşlar. Bu isimlerin başında Jose Mourinho'nun kadro planlamasında yer almayan Cengiz Ünder geliyor ki hatayı kendisinde aramalı. dört milyon euro maaş alıyor ve hala o kadife bileğini gösterebilmiş değil. Zaman akıp gidiyor. Cengiz'in aklı bulanık ya da kendi bulanık. Fenerbahçe yönetimi Marsilya'dan on beş milyon euro bedelle kadrosuna kattığı ve büyük beklentiler altında ezilen Cengiz Ünder'le yolları ayırma kararı aldı. Bu sezon Fenerbahçe'de sadece üç maçta doksan dokuz dakika sahada kalan Cengiz gol ve asist katkısı da sağlayamadı. Peki önemli olan Cengiz'e ilgi var mı? Fenerbahçe üstüne beşine bakmaksızın gönderecek. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Arabistan pazarında olan menajeri var. Umarım bu transfer kısa sürede sonuçlanır. Fenerbahçe'de forma giymeme alışkanlığını sürdürüyor ve takımın en azından bütçesel açıdan almış olduğu dört milyon euroluk maaşla belini büküyor. Bu ayrılık Fenerbahçe ve Cengiz için iyi olacak. Ve Fenerbahçe'ye Meksika duvarı önerildi. Sarı lacivertli ekip İtalyan ekibi Genoa'nın yirmi altı yaşındaki Meksikalı stoperi John Vasso'yu da gündeme aldığını servis ettiler. iki bin yirmi iki yılından beri Serie A ekibinde forma giyen başarılı oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılında sona eriyor. Fenerbahçe yıldız oyuncu için sekiz milyon euroyu gözden çıkaracağını da iddia ediyorlar. on beş maçta oynadı. Şayet, bakın şayet Mourinho onay verirse transferin gerçekleştiğini ifade ediyorlar. yirmi dokuz kez de milli takım forması giymiş ve bir kez de gol sevinci yaşamış olan Jonas'la ilgili kariyerinde Cremonese, Pumas, Monterrey, Cimarrones, Poblado gibi takımlarda da forma giydi. Ve talipleri de var arkadaşlar. Önemli bir futbolcu mu? Bana kalırsa önemli futbolcu. Tanıdığım bir futbolcu mu? Çok iyi değil ama bana gelen bilgiler, edindiğim bilgiler, merak ettim, araştırdım. Evet, oyuncunun klas olduğu yönünde ama Fenerbahçe'nin tercihi olur mu? Sadece bir öneriydi. Fenerbahçe önceliğini Talisca'ya vermiş olsa da yabancı basının iddiaları bitmiyor. Afrikato'nun haberine göre Birleşik Arap Emirlikleri ekibi Al-Zair'de forma giyen yirmi iki yaşındaki kanat oyuncusu Omar Traore için Fenerbahçe harekete geçti. Haberde kariyerini Avrupa'da sürdürmek isteyen ve gelen tekliflere sıcak bakan Mali futbolcu için görüşmelere başladığını iddia ettiler. Müthiş bir iddia, yani çok güçlü bir iddia. E, görüşmelere başladılar. Böyle söylüyorlar. Gerçekten heyecan verici bir durum. Kanarya bu doğrultuda sol bek, orta saha on numara bölgelerine transfer yapacak. Bunu zaten biliyoruz. Ayrıca En-Nesyri için reddedilmeyecek bir teklif gelmesi durumunda bir forvet transferi daha devreye sokulacak. Resmiyete dökülmedi. Ama sol bekteki ilk hedefi en baştan beri ifade ettiğim gibi Archie Brown. Mourinho ısrarla onu istiyor. Tabii ki rakamlar da belirleyici olacak çünkü Mourinho da bu şekilde olsun istemiyor. Evet, bir çılgın transfer yaptırdı. İkinci, üçüncü çılgın transferler ki hani Medina'ya da iyi rakam ödenecek. Aynı şekilde Talisca'yı da bedava getirmeyecekler. Ama sol bek için bu yüksek rakamı vereceklerini düşünmüyorum. Çünkü bu kadar yüksek rakam Fenerbahçe'yi ayrılıklar olmadığı takdirde boğabilir. Fakat gel, şu anda ritmini yakalamış giderken hele ki Beşiktaş maçından da galibiyette ayrıldığı takdirde o zaman daha da gücüne güç katacak. Yani bir anlamda rakibinin de psikolojisini bozarak yoluna devam ederken güçlü isimlerin bilhassa bakın arkadaşlar, yani Talisca'yı iyi tanıdığım için söylüyorum, en iyi transferi olacak. Medina'da böyle boş transfer olmayacak diyerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.